Bakın burası bekleme salonu. Birazdan başkaları gelir, rahat konuşamayız. Odama gidip orada rahat rahat konuşsak daha iyi olmaz mı?
Girmeyeceğim ben o odaya.
Ama burada konuşamayız.
Konuşmayın.
Şimdi hasta oraya gelmiş. Konuşamam, konuşmayacağım, istemiyorum diyor ama orada durmaya devam ediyor. Danışan orada durduğu sürece şunu söylüyordur bize: benim yardıma ihtiyacım var. Ben buraya yardım almak için geldim. Her ne söylerse söylesin. Size hakaret edebilir, odaya hakaret edebilir, fiziksel olarak bir hasar oluşturmadığı sürece kendisine ya da size karşı kelimeler adam öldürmez. Her şeyi söyleyebilir. Ama orada oturmaya devam ettiği sürece şunu söylüyordur: ben iyi değilim ve benim yardıma ihtiyacım var, lütfen bana yardım et diyordur.
Anlaşıldı, bu kız buraya hadise çıkarmaya gelmiş. Kim aldı bu randevuyu size?
Ne demek kim aldı?
Orada konuşma başlıyor.
Benim sizin gibi azılı belinde hizmetçilerim yok. Tabii ki ben aldım.
Şimdi hastayla kavga ediyor şu anda terapist. Ya bu ilişkisel bir yaklaşım. İlişkisel kuramlara göre, kendilik psikolojisine göre bu yaptığı şey olması gereken bir şey. Daha dinamik yaklaşımlara göre, aktarım odaklı olsun, Masters'ın yaklaşımı olsun, psikanalitik yaklaşımı olsun, o kuramlara göre de bu yaptığı bir karşı aktarım eylemi olur. Şimdi birbirine neredeyse zıt iki ayrı kuramlar grubu açısından değerlendirildiğinde biri diyor ki bu doğru, biri diyor ki hayır bu yanlış. Burada bütüncül çalışanlar olarak bizi ilgilendiren kısım hangisi? Hastaya hangi durum faydalı olur? Bu hastanın iyi hissetmek değil, iyileşmek için neye ihtiyacı var? Ya da bu danışanın kendi yaşam koşullarını düzene koyması için, kendi potansiyellerini ortaya çıkarması için neye ihtiyacı var? Bizim çantamızda bunların hepsi var. Bakalım bu danışanın neye ihtiyacı olduğunu anlayıp ona göre bizim bir yol izlememiz lazım. Şu anda danışanla ilk başta bir ittifak oluşturmaya çalışıyor terapist. Yani bir konuşabileceği, ilişki kurabileceği bir zemin oluşturmaya çalışıyor ki ittifaka bile daha yol var. Şu anda konuşamıyorlar bile. O ilişkiyi kurmak için danışanın bulunduğu pozisyona yaklaşması lazım. Danışan nasıl bir pozisyonda? Agresif. Kavga içerisinde. O kavgaya bir nebze iştirak etmesi lazım terapistin sinirlenmeden.
Benim anladığım kadarıyla danışanın da biraz buna ihtiyacı var, değil mi hocam? Yani gittiği diğer terapistler hep böyle o ceketin arkasına sığınmış ve duygularını gizlemiş. Ama bu danışanın aslında o terapistin duygularını görmeye de ihtiyacı var.
Görmeye ihtiyacı var. Koşulsuz olarak her koşulda kabul edildiğini görmeye, artı çerçeveyi, sınırı, hayırı görmeye ihtiyacı var. Çünkü kontrol edebildiğin insana güvenemezsin.
Evet.
Güvenemediğin terapiste de zaten çalışamazsın. Getirmiş olduğu ilişki örüntülerinde ortaya çıkan şey gerçekten o bir şekilde duygusal veya fiziksel yaşamış o şiddetle ancak o ilişkinin içerisine girebiliyor. O sınırı görmeye ihtiyaç duyuyor. Ama en önemlisi insan görmeye ihtiyaç duyuyor. Şimdi burada o insani hali görüyor.